Herkese merhaba arkadaşlar. Size bu videomda İngilizce baş harflerinin kısaltılması, E M D R psikoterapi olan göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme yöntemi hakkında bilgiler vereceğim. Göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme dediğimiz E M D R psikoterapi yöntemi, kaza, savaş stresi, taciz, doğal afetler veya çocukluk döneminde yaşanan üzücü olaylar gibi rahatsız edici yaşam deneyimlerinin neden olduğu duygusal sorunların yanı sıra fobi, performans kaygısı, panik bozukluk, beden algısının bozukluğu, çocuklarda travma belirtileri, yas, kronik ağrı ve başka sorunların tedavisinde kullanılan güçlü bir psikoterapi yaklaşımıdır. E M D R psikoterapi içerisinde psikodinamik, bilişsel ve davranışsal, danışan merkezli yaklaşımlar gibi çok iyi bilinen farklı yaklaşımların öğelerini de bir araya getirmektedir. E M D R'da danışanın yaşama daha iyi uyum sağlamasını, kendisini ve dış dünya hakkında daha olumlu başa çıkma yöntemleri geliştirebilmesini, daha sağlıklı sosyal ilişkiler kurabilmesini sağlamaktadır. Terapi sonucunda olumlu davranış değişiklikleri gözlemlenmektedir. Yoğun sıkıntı ile başlayan danışanlarda çoğu ilk seanstan itibaren sıkıntılarının azalmaya başladığını, kendilerine rahatsızlık veren görüntülerin silinmeye başladığını, rahatsızlık veren beden duyumlarının rahatladığını ve olumsuz duygulanımların azalmaya başladığını belirtirler. Sıkıntı yaratan durum ve yaşanan olumsuz olay eskisi kadar rahatsızlık vermemeye başlar. Kişi için travmatik yaşantının anlamı değişmeye başlar. E M D R ile hızlı ve şaşırtıcı bir değişim yaşanır. Tüm bunlara rağmen aslında psikoterapide travma çalışmak disosiyasyon savunma mekanizması nedeniyle göründüğü kadar kolay değildir. Travmatik anının hatırlanması yoğun sıkıntı verir ve bu nedenle travmatik anının hatırlanmasından kaçınılır, üzeri örtülür. Ruh sağlığı uzmanı olmayan kişilerden psikoterapi desteği almak oldukça riskli ve sağlıksız bir durumdur. Travmatik üzücü yaşam olaylarında ifade bulamayan, rahatsızlık veren yaşantılar kişiye olumsuz duygular, beden duyumları, olumsuz inançlar yaşatmaktadır. E M D R, psikopatolojinin uygun olmayan bir şekilde yerleşmiş algılamalardan ortaya çıktığını varsayan bilgi işleme modeline dayanan sekiz aşamalı bir yaklaşımdır.
E M D R tedavisi rahatsız edici olaylara ulaşılmasını, işlemesini hızlandırmak ve öğrenme sürecini iyileştirmek için hafızanın algısal öğelerine, yani duygusal, bilişsel ve bedensel durumlara odaklanmaktadır. Frank Shapiro bin dokuz yüz seksen yedi yılında tesadüfen kendisini rahatsız eden ve üzen bazı düşüncelerinin birdenbire yok olduğunu fark etmiş, o rahatsız edici düşüncelerini yeniden aklına getirdiğinde de bu düşüncelerin kendisine eskisi kadar üzmediğini görmüştür. Bunun nasıl gerçekleştiğini anlamaya odaklanıp rahatsız edici düşünceleri aklına getirdiğinde gözlerinin kendiliğinden ve hızlı bir şekilde yukarı ve aşağı, sağ ve solu, sola doğru olarak hareket etmeye başladığını fark etmiştir. Düşünceler yeniden yok olmuş ve o düşüncelerin olumsuz yükleri de azalmıştır. Bu noktada farklı rahatsız edici düşünce ve anılar üzerine yoğunlaşırken göz hareketleri yapmaya başlayan Shapiro, bu düşüncelerin de yok olduğunu ve ağırlıklarını kaybettirdiklerini görmüştür. Sonraki altı ay boyunca yetmişin üzerinde kişiyle yaptığı çalışmalarla standart bir işlem geç-, geliştirerek bunu göz hareketleriyle duyarsızlaştırma olarak adlandırmıştır. bin dokuz yüz doksanda otuz altı klinisyene iki günlük bir eğitim vermiştir. Bu eğitimi alan klinisyenlerden gelen yüzlerce vaka raporunun değerlendirilmesi sonrasında rahatsız edici anıların uyumsal biçimde işlenmesi için anıların ve kişisel yüklemelerin eş zamanlı biçimde duyarsızlaştırılmasının ve bilişsel yeniden yapılandırılmasının önemi fark edilmiştir. Bu noktada yöntemini göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme biçiminde isimlendirmiştir. Böylece E M D R özgün bir terapötik yöntem ve temel psikolojik yaklaşımların önemli unsurlarını içeren bütünleşmiş bir sağ atılım yaklaşımı olarak karşımıza çıkmıştır. E M D R hakkında sadece psikolojik yaklaşımların unsurları ile ilgili değil, aynı zamanda biyolojik olarak da çeşitli açıklamalar yapılmaktadır. Buna bağlı olarak travmatik deneyimlerle ilişkili olduğu bilinen limbik sistem ve amigdalaya etki ettiği öne sürülmektedir. E M D R'ın iki yönlü uyarımı içeren tedavi sürecinde nörobiyolojik mekanizmaları uyardığı, epizodik anıların harekete geçmesine katkıda bulunarak bu anıların kortikal semantik hafızaya uyum sağlamasını hızlandırdığını öne sürmektedir.
Olumsuz yaşam deneyimleri ya da travmatik yaşam olayları beynin bilgi işlem sistemindeki biyokimyasal dengeyi bozmaktadır. Bu dengesizlik bilgilerin sistemde uyarlanarak çözümlenme durumuna ilerlemesini engellemektedir. Böylece deneyimle ilgili algılar, duygular, inanışlar ve anlamlar sinir sistemi içerisinde kilitlenmiş olarak kalmaktadır. Göz hareketleri travmanın bireyde yarattığı fizyolojik durumu gidermede etkili olmaktadır. Tıkanmış olan duygular göz hareketleri yoluyla sağ ve sol beyin yarım kürelerinin uyarılmasıyla açığa çıkmaktadır. E M D R sağ atılımda uyarıcı engelleyici dengeyi yeniden kurup donmuş bilginin duyarsızlaştırmasını sağlayarak bilgi işlemeyi ve uyarlanmış bir bütünleşmeyi gerçekleştirmek amacıyla göz hareketlerinden yararlanılmaktadır. Beni izlediyseniz eğer videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E M D R psikoterapi yöntemi hakkında merak ettiklerinizi yorum kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.